Geliyor geliyor. Gelsin gelsin.
Evet arkadaşlar, cümleten merhabalar. Momoçuğli kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Call of Duty Mobile oyunuyla hep beraberiz. İnşallah oynamaya çalışacağız. Yani baştan öyle söyleyeyim de. Ee, profesyonel bir oyuncu değilim ama mobil oyunları, bilgisayar oyunlarını çok sevdiğim için böyle oynarım. Bu aralarda baktık herkes malumunuz YouTube açar. E biz de açalım dedik. Bizim neyimiz eksik, böyle ne güzel muhabbet, sohbet havasında konuşur oynarız diye. E, bir yandan da e, oyunlara tek girmeyi artık istemiyorum. Arkadaşlarla, ne bileyim yeni arkadaşlarla, daha iyi oynayan arkadaşlarla, beni daha iyi ileri getirecek arkadaşlarla oynamak için böyle de bir yol seçtik. Bakalım hayırlısı ne olur. Evet, ilk silahımız fena değil, güzel. Şöyle yapalım, silahımızı da görmüş oluruz. Efendime söyleyeyim, bunu alalım, bunu alalım. Şimdi e, Call of Duty oynamayan, daha önce oynamayan, P U B G oynayanlar için birkaç bir şey söyleyeyim. Bunun birkaç farklı şeyleri var, modları var. Özellikle de şu sağ üstte gördüğünüz gibi palyaço gibi bir şey var, oyuncak gibi. E, modları var, oyunun modları var. E, işte böyle palyaço alabiliyorsun, ne bileyim drone alabiliyorsun, adamı şey yapıyor, etkiliyor, ateş etmesini, görmesini etkiliyor vesaire vesaire. Böyle birkaç tane modu var. Ben en çok bunu seviyorum. Ee, niye en çok bunu seviyorum derseniz, çünkü palyaçoyu atıyorum. Yani palyaço gibi gözüküyor da palyaço değil yani. Atıyorsun bunu adamın kafasına, yerden zombiler çıkıyor. Dur şunu bir değiştirelim. Yerden çıkan zombiler de e, adamı şey yapıyor. E, peşine falan koşuyorlar. E, peşine koşunca da adam onlarla uğraşıyor. Bu sefer beni görmüyor. Ben de işte o arada adamı vurmuş oluyorum. O yüzden hoşuma gidiyor. Bazıları drone kullanıyor ama böyle drone'u geldiğini gördüğün zaman drone'dan kaçabiliyorsun zıplayarak böyle. Zıpladın mı drone'un içerisine çıkabiliyorsun. Ama şeylerin içerisinden bu e, nedir onun ismi? İşte bu zımbırtılardan kaçamayısın. Peşine dolanıyorlar. O yüzden ben bunları daha çok seviyorum. Bakalım ne olacak. <laughs> Adamları bulsak da oynasak işte. Ama dediğim gibi yani böyle benden yok işte orada oldun. Buradan düştün. Orada niye öyle yaptın? Dedim ki ben bir profesyonel oyuncu değilim. Oynamayı sevdiğim için oynarım. Elimden geldiğinde oynamaya devam edeceğim. Bunu gerçi biz arkadaşlarla daha iyi oynarız. Böyle beraber takımca. Takımca olunca çok daha güzel sarıyor. Kesinlikle size bulabilirseniz bir takım arkadaşlarınızla oynamanızı tavsiye ederim. Şimdi sanki bir ses duydum ama yok. Tamam, devam edelim.
Silah e, daha çok susturucu takmayı seviyorum. Niye? Adam e, nereden olduğumuzu diğer adamlar belli olmay. Anlamayla bizim nereden geldiğimizi. Ondan sonra pata pat ağızlarına vuruyoruz. Ha, buradan bir tane adam geçmiş. Ama nerede? Hani yazsın? Ee, biraz kendimden bahsedeyim. Anlayacağınız üzere Trabzonluyum. Şimdi diyebilirsiniz niye sniper'la atmayasın. Bakın abi bunu da göstermiş olayım ama böyle hop fırlatıyorsun abi. Şimdi bizim aha adam o yandan gidelim. Yerden böyle şeyler çıkay. Kankilerimiz çıkay. Ee, bunlar adama vuruyorlar. Ben adamın peşine koşayım bakarsın al, bu yakalayabilirsem indireceğim onu. Ee, Trabzonluyum anlayacağınız üzere. Efendime söyleyeyim.
Chip terminal is almost ready.
Abi böyle oyunlar oynamayı çok seviyorum. Oynarız. Ha, profesyonel derecesinde değil. Çok iyi oynamayalım ama olsun. Yani elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Dayı sen ne koştun ya? Hala koşay mısın anam? Gel la buraya.
The safe zone is collapsing.
Gel la buraya.
Airdrop has been delivered.
Abi bu kadar da kötü atılmaz ya. Evet işte bu yüzden. Şimdi ben bu oyunu nasıl oynarım arkadaşlar? Şöyle ki e, jiroskopu kullanıyorum. Çok iyi kullanamasam da jiroskopla oynuyorum. E, efendime söyleyeyim. Şimdi oyun ilk başta kurduğunuz zaman şu sağdaki butonla soldaki buton e, farklı yerde oluyorlar. Sağ, ben onların yerini değiştirdim çünkü bu hareket edebiliyor böyle. Soldaki hareket etmiyor. Soldaki sabit. E, efendime söyleyeyim ben bu hem bunu hareket ettiriyorum ettirebildiğim kadar hem de telefonu eğip kaldırıyorum. Yani jiroskopunu kullanıyorum. E, efendime söyleyeyim öyle adamları vurmaya çalışırım. E, bu oyunun en güzel taraflarından birisi koşarken şifa basabiliyorsun, atlayabiliyorsun. Hiç, hiçbir şey olmuyor yani şifa basman engellenmiyor. E, ayrıyetten bir şey daha diyeceğim ya.
Half of the players are eliminated.
Unuttum. He he abi demeyecek bastığımız can normalde yüz canın oluyor. Demeyecek bastığımız e, o kırmızı şırıngayı adrenalini basınca yüz elli canın oluyor abi. Bata bat. Her seferinde basmakta fayda var. Ee, bütün canlar da aynı zaten. Basaysın koşabilirsin. Öyle de çatışırsın. Buralardan ses geliyor. Bakayım adamlara yetişebilecek miyim?
Kesinlikle kulaklıkla oynamanızı tavsiye ederim. Ses kasmak babında ama şöyle bir durum var. Ee, az buçuk bir şeycik P U B G'de oynadık. Yani ondaki gibi ses kasamayısın. Niye kasamayısın? Adamın nereden geldiğini anlamayısın yani. Değilsin sağda bakarsın sağda yok. Sol, soldan geliyor değilsin sola bakarsın bulamayısın. Öyle, öyle bir durumlar oluyor. Ee, o yüzden biraz ses kasması.
Airdrop has been delivered.
Aa, bak adam geldi. Zor. Dayı vurdum seni. Yapacak bir şey yok. Bunu ben değiştireyim ya. Kullanamayalım zaten. A K alalım. A K iyidir arkadaşlar. Çok güçlü bir silah. Biraz kontrolü zor oluyor ama o güçlüdür gene. Ha, buradan aldığımız zımbırtıyı şuna takalım. Evet, sonra da bir cam bas şeyini yapalım. Oyunda helikopterler, helikopterler dole zaten. Millet kafasına göre yapar. Abi gel. İşte dediğim gibi kontrolü biraz zor. Bu bot kankimizde. Bot olduğunu nereden anlarsınız gençler? Abi <laughs> şeyden sis atmasından anlayabilirsiniz. Botlar genelde sis atıyor. Oyunun en güzel taraflarından birisi mermi abi. Her mermiden istediğin kadar alabilirsin. Yani istediğin kadar derken atıyorum şimdi bende hangi silahlar var? Bir A K var, bir de işte bir yedi altmış iki kullanan silah var, bir de beş elli altı kullanılabilen silah var. Abi ne yaparsınız siz orada la? İkisinden de dokuz yüz doksan dokuz tane alabilirsin. Hatta ben ya biraz daha alayım dersen dokuz milimetreden efendime söyleyeyim on iki kalibrelikten dokuz yüz doksan dokuz tane alabilirsin. Hiç sıkıntı olmuyor. Çantada yer kaplamayın yani. Kafa rahat. Anlar mısınız? Böyle bir durum var. Yani iyi bir durum. Aa, adam da aşağıdan gidiyor. Aşağıda büyük kapışma çıkacak. Şunu şöyle alırsak böyle daha hızlı koşarız. Yavaş yavaş da aşağı doğru koşayım. Çünkü o adamı yetişmem lazım. Kavuşma lazım. Bu burada biraz o adam bulma işi zor uşaklar. Yani araysın bulacasın, aha adam kankim oradan gidiyor.
Airdrop has been delivered.
Taşın arkasına saklandı mı? Saklanmadı. Koşmaya devam ediyor. Bu arada aha yukarıda da bir tane adam var sanki. Bu kankim kaçtı gitti. Neyse işte bize böyle alana doğru hem koşalım hem de sağımıza solumuza bakalım. Ha buna da sağa sola bakılabilir. Burada göz var. Yani profesyonel oynayanlar bunu çok daha iyi yapardılar. Ben o kadar iyi yapamayırım. Az. Kaç kişi vurmuşuz? üç. otuz dört kişi var oyunda. Bir tane adam kankim yanımdan gidiyor.
Gel gel. O kadar attım sana. Niye kaçarsın hala? Ayıp değil mi? O yeli aldın mı aldın. Tamam. Heh, şunu şu üç x alayım abi. Şuradan şöyle atlayalım abi. Senin de dur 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 şurada mermi vardı. Senden alalım. Seni alalım. Susturucunu alalım. Sonra da şunu şuna takalım. Şu üç x'i şuna takalım. Lan ne oluyor? Adam mı var? Sanki. Dayı o iş öyle yapılmaz. Yalnız anlar mısın? Niye bu kadar çok ses çıkarttın? Ayıp olsun. Bakın şimdi beş yüz seksen dokuzdan her öldürdüğünüz adamdan böyle mermilerini almakta fayda var. Bir daha yerlerden toplamaktan uğraşmayasınız. Ha bir de şey var şimdi dokuz yüz doksan dokuz tane mermi alıyor hepsinden ama atıyorum iki yüz taneyi otomatik alıyor. Ondan sonrasını sen kendin alman icap ediyor yerden. O yüzden böyle neyse otomatikte dursun gene. Ee, adam öldürdükten sonra onu şey yaparken mermileri almakta fayda var. Bunu oyunun güzel taraflarından birisi düşmüyorsun abi.
Chip terminal is almost ready.
Böyle atlaysın, wow, yirmi gidiyorum diye uçarsın. Oyunu güzel. Ha, burada iyi bir savaş çıkmış. Kim kime vurdum. Yani bir yok işi efendime söyleyeyim. Ayağım kaydı, uçurumdan düştüm, öldüm. Öyle bir şey olmuyor bunda ya. Ondan yine sıkıntı olmay.
The safe zone is collapsing.
Ya abi yukarı çıkalım da. Malum yukarısı her zaman iyidir. Aşağıda zaten kapışma var. Üstten aşağı indiririz. Hadi hadi hadi, hadi koş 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 koş. Yani o şekilde biz ben daha yeni bu işe, yani bu işe derken YouTube'a yeni yeni böyle e, efendime söyleyeyim atılmaya çalıştığım için malumunuz e, üye sayısını arttırmaktır vesaire vesaire böyle şeyler için. Yani ne değiller, beğenin, yorum yap, paylaşın vesaire vesaire böyle şeyleri bilirsiniz siz zaten. Yaparsanız iyi olur, güzel olur. Daha çok sohbet edecek, daha çok gelişecek adamlar bulabiliriz. O baptan ee, paylaşın yani ne diyeyim. Paylaşmak iyidir. Bilirsiniz. Ah adam bunu sadece şimdi bir de şey var arkadaşlar, sadece oyun bu değil. Efendime söyleyeyim, dediğim gibi oyun oynamayı sevdiğim için bu olayı oynarım. Mobile Legends oynarım. Legends midir, Legends midir neyse artık. E, efendime söyleyeyim birkaç tane daha oyun oynarım. Şimdi Mobile Legends oynuyordum biraz önce. Abi bu geceleyin oyuna girdiğin zaman oluşan ping yok böyle bir şey ya. Allah'tan kazandık yani, adam perişan olur ya. Sadece bizim takımda değil, hem bizim takım anam sniper'la atıyor. Ama dayı sen beni biraz o işte vurdu. Ben onu vuramadım. Vuramayırım mesela. Adam helal olsun. Uzaktan iyi vurdu.
Yani o şekilde arkadaşlar burada bitti. Vurulduk. Bakalım kaç kişi vurmuşuz. Nasıl gitmiş oyun. Ondan sonra da artık videonun sonuna gelmiş oluruz. Telefonum Mate otuz yok. Mate yirmi Lite. Huawei Mate yirmi Lite. Şimdilik buna yetti gücümüz. Bundan oynarız. O yüzden çözünürlüktür vesaire şeyler çok yüksek değil ama olsun. Elimizden geleni yaparız. beş kişi vurmuşuz. Daha çok adam vurmam lazımdı yani ama olsun. Önemli değil. on beş Pro'yuz bu arada. İşte Pro'su üçü, dördü, beşi ve ilerisiye doğru gidiyor. E, efendime söyleyeyim. E, bu şekilde e, bugünlük bu kadar. Dediğim gibi e, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı herhalde okurum diye tahmin ediyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.